Videoya geçmeden önce ufak bir duyurum var. Yeni kanalımızın ilk animasyon videosu şu anda yayında. Abone olarak bize destek verebilirsiniz. Şimdi ise videoya geçelim. Hiç haksızlığa uğradınız mı? Başıma bir olay geldiğinde ve kendimi savunamadığımda gerçekten çok sinirleniyorum. Bunların birçoğu da okulda yaşanıyor. Hiç okuldayken durduk yere suçunuz yokken ceza yediğiniz oldu mu? Her ne kadar saçma olsa da böyle şeyler yaşanabiliyor. Ben de bu talihsiz insanlardanım. Genelde okula gidip kimseye zararı dokunmayan, kendi halinde takılan ben bile bu tarz yanlış anlaşılmalara kurban gitmiştim. Gelin anlatayım. O zamanlar on ikinci sınıfın ikinci dönemindeyim. Üniversite sınavı yaklaştığı için de hocalar bize ekstra önem veriyor ve derslerinin sabote edilmesini hiç istemiyorlar. Sıkı bir şekilde ders anlatıp öğrencileri hazırlamak istiyorlar. Gerçekten çalışmak isteyen öğrenciler için iyi bir şey. Ben de dersi dinleyen öğrencilerden biriydim. Zaman zaman da bu hocalardan bazıları dersleri ileriden götürdükleri için ara sıra bizlere sınava çalışmamız için vakit veriyordu ve serbest bırakıyorlardı. Böyle olunca da sınava çalışan kişiler her ne kadar rahatça çalışmak istese de diğerleri serbest kaldıkları için dozu kaçırıp sınıfı ahır ortamına çeviriyorlardı. Hoca da artık bu öğrencilerden bıktığı için yok yazmayacağım, çalışmak istemeyen çıksın diyordu. Nedense kimsenin de çıktığı olmuyordu, hani her ihtimale karşı yok yazar diye. Bu sizlerin de sınıfında oluyor mu bilmiyorum ama hoca ne zaman birini kovsa veya çıkın dese kimse yerinden kıpırdamaz ve büyük bir sessizlik olur. Dinlemiyorsan çıksana işte, yani ne duruyorsun diye düşünmüşümdür hep. Bu konuda fikriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ben de sınava korkudan çalışan taraftaydım. Test kağıtları vesaire yanımdaydı genellikle. O derste de kağıtları çıkartıp çalışıyordum. Biraz çalıştıktan sonra masada böyle silgi çöpleri birikti hep. Dedim ben bunları en iyisi atayım. Tam ayağa kalkıyordum. O sırada hoca çalışmayan çıksın dışarı dedi. Ben de ayağa kalkmış bulunmuştum. Neyse zaten çöp atmaya gidiyorum deyip bir şey demez dedim ve kağıdı çöpe atıp yerime dönüyordum ki sınıf bir gülmeye başladı. Sanki sınıf gülsün diye hocaya fake atmışım gibi bir yanlış anlaşılma oldu. Hoca bir anda bağırmaya başladı. Terbiyesiz, sen benimle dalga mı geçiyorsun? Hemen çık dışarı müdürün odasına. Hayda. Hocam dedim, gerçekten öyle bir amacım yoktu. Tabii ben bunu demeye kalmadan kendimi müdür yardımcısının odasında buldum. Hoca müdür yardımcısına sınıfta olan durumu anlattı. Ben de bir güzel kınama cezası aldım. Ya orada kendimi de yırtsam bir türlü ikisine de kendimi inandıramadım. Tek suçum çöpümü yanlış zamanda atmaya kalkmaktı. Öylece geri sınıfa döndüm. Üstüne hoca da bana artık kafayı taktı. Derste sürekli falan gözü üzerimdeydi. Uykum gelince ya da böyle bir başım ağrıyınca ara sıra kafamı sıraya koyup birazcık uyuyordum. Ama artık onu da yapamaz hale geldim. Üstüne sınav senesiydi. Her şey çok üst üste gelmişti anlayacağınız. Kuru iftira resmen. Neyse, sizlerin de okulda başınıza bu tarz olaylar geldiyse yorumlara yazmayı unutmayın dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.